Baby shark du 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 du, baby shark du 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 du, baby shark du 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 du, baby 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 baby. Ay bugün de hiç iş yok ya. Ne yapacağım ben? Dolaşıp duruyorum ya. Kimse çocuğuna bakıcı istemiyor mu? Anlamadım ki ya. Herkes kendi mi bakıyor çocuğuna? Gideyim de bari biraz kendimi eğlendireyim. Çocukları eğlendiremiyorum madem. Gideyim de kendimi eğlendireyim ya.
Tılılılı, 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 tıt.
Telefon çalıyor. Ay çok heyecanlandım şu an. Telefon çalıyor. Hemen açmam lazım. Çıkarın. Alo.
Alo.
Ben bebek bakıcısı Buse.
Tamam, doğru aramışım Buse Hanım. Ya acilen gelmeniz lazım. Ben bugün dışarı çıkacağım ama yani oğlum Rıfkı'ya birisinin bakması lazım.
Oğlunuz Rıfkı'ya mı bakıcı istiyorsunuz?
Evet, lütfen lütfen. Acele gelebilir misiniz? Yani Rıfkı çok ağlıyor. Diyor ki anne gitme diyor, lütfen diyor, benim yanımda kal diyor. Ya diyorum oğlum çıkmam lazım markete, pazara falan. Yani işte öyle hanımefendi, acil gelmeniz lazım.
Anlıyorum. Hemen geliyorum hanımefendi. Siz bana konum atın. Ben geliyorum.
Tabii caminin karşısı.
Aa, çok kolay. Tamam hemen geliyorum. Çıkın. Ay iş çıktı bana da. Hemen yola koyulmalıyım. Buradan mıydı ya? Bakayım. Şuradan şöyle gelince şuradan soldaki ev demişlerdi. Bu nasıl ev ya? La böyle ev mi olur? Hiç hayatımda görmedim. Aa merhaba.
Ay merhaba Buse Hanım, siz misiniz?
Evet benim. Siz Rıfkı'nın annesi misiniz?
Evet ben Aylin. Merhaba, hoş geldiniz.
Ay merhaba Aylin Hanım. Rıfkı nerede? Hemen göreyim bebişi, bakayım ben ona.
Ay Rıfkı içeride ama öncelikle ben size anlatmam lazım. Rıfkı çok özel bir çocuktur ve yani isteklerini yapmazsanız biraz kızabiliyor, anlıyor musunuz?
Ya olur mu hanımefendi? Ben her istediğini yaparım ya. Siz hiç merak etmeyin.
Şimdi size Rıfkı'nın istediklerini ben okuyayım. Siz de benimle arkamdan gelin, evi anlatayım. Gelin buyurun.
Tabii. Ne kadar da karanlık bir evmiş ya burası.
Biz evimizde çok ışık açmıyoruz çünkü Rıfkı güneşten biraz etkileniyor da teni böyle yavaş yavaş beyazlaşıyor, anlıyor musunuz? Hastalığı var yavrumun.
Allah Allah. Tamam. Peki o zaman. Ne istiyormuş Rıfkı, ben öğreneyim.
Ben burada olmadığım zamanlar siz tabii her gün gelirsiniz. Sabah kahvaltısı yaptırılacak, ona güzelce yumurta soyulacak ve rafadan olacak yumurtası. Öğle yemeğinde ton balıklı salatayı çok sever Rıfkım benim. Oy oğluşum, canım benim. Akşam yemeğinde de ona güzel bir mangal et yaparsanız çok sevinir.
Bebek mangal yiyebiliyor mu ya?
Ay tabii ki de çok seviyor ya. O kadar da bebek değil yani, büyüdü. Aha abla. Ay bir de bir şey daha söyleyeceğim. Gece uyurken mutlaka ona ninni söylemeniz lazım ve masal anlatmanız lazım. Bilginiz olsun.
Aa, tabii. Tamam olur, anlatırım.
Bu arada son bir şey daha eklemek istiyorum Duygu Hanım.
Tabii.
Onu mutlaka ama mutlaka yalnız bırakmayın, tamam mı? Yalnız bıraktığınızda çok kızıyor.
Yalnız bırakmayayım. Uyurken de mi yalnız bırakmayacağım?
Hayır yani ninnisini okuduktan sonra yalnız bırakabilirsiniz ama gün içinde asla ama asla yalnız bırakmayın.
Tamam tamam, hiç merak etmeyin. Ben her şeyi hallederim ya. Ben bir sürü çocuk baktım, siz bilmiyorsunuz. Ayşe'ye, Fatma'ya, Ondan sonra Büşra'ya hepsine baktım ben. Ali'ye de baktım, Mehmet'e de baktım. Bir sürü çocuğa baktım. Hiç merak etmeyin. Bu evi çok aradınız mı siz acaba?
Ay tabii ki de özel mimarlara yaptırdık. Hep Rıfkı oğlum istedi yani. Onun için yaptırdık bu evi.
Ama bu ev yamuk.
Oğlum ne isterse onu yapıyoruz biz.
Ha, ya bu Rıfkı da ne kadar zekiymiş. Her şeyi de söyleyebiliyormuş yani. Her şey kafası basıyor maşallah.
Ay Buse Hanım aramızda kalsın. Kimseye söylemeyin ama Rıfkı'nın babası evi terk etti.
Rıfkı biliyor mu bunu?
Hı hı. Şu an söylemedim yani çılgına dönebilir. Çünkü Rıfkı biraz özel bir çocuk, anlıyor musunuz? Bazen zorlanabiliyor derdini anlatmakta. Ve babası sonunda biraz çıldırdı. Yani evi terk etti dedim ama akıl hastanesinde şu anda yani.
Ne? Babasını akıl hastanelik mi etti? Nasıl bir çocuk bu ya?
Ya Rıfkı iyi bir çocuk ama işte babası biraz anlamadı yani oğlumuzu. Çok da sevemedi nedense, anlamadım. Neyse bence siz çok seveceksiniz, inanıyorum.
Hadi o zaman tanışalım Rıfkı'yla.
Tabii buyurun gelin. Ay siz biraz bekler misiniz burada? Bir dakika, Rıfkı hemen sizi görmesin. Ben bir ona söyleyeyim.
Tamam, ben şurada bekleyeyim.
Oğluşum, canım benim, annesinin kuzusu. Evet şu an bakıcı abla geldi. Ona çok iyi davran, tamam mı? Aferin oğluşuma. Buyurun Buse Hanım, gelin.
Konuştunuz mu Rıfkı'yla?
Evet işte Rıfkı burada.
Allah tövbe bismillahirrahmanirrahim. Böyle çocuk mu olur lan? Bu nasıl çocuk? Bir dakika, ben bir bakabilir miyim Rıfkı'ya? Rıfkı merhaba. Rıfkı, bu ses vermiyor bu çocuk.
Şu an konuşmak istemedi herhalde, utandı biraz. Ben Rıfkı ile sizi baş başa bırakayım, siz biraz alışın birbirinize. Tamam mı oğluşum? Muah! <laughs>
Allah Allah. Ben deliriyor muyum yoksa bu oyuncak bebeğe çocuğum mu diyor bu kadın? Bu gerçek değil ki lan. Bu oyuncak bebek. Buraya dönüyorum, sanki bana bakıyor. Her yerden bana bakıyormuş gibi geliyor bu çocuk. Ben oyuncak bebeğe mi bakacağım şimdi ya? Ne kadar saçma. Neyse ya, iyi para veriyorlar ha bu oyuncak bebek için. <laughs> Bayağı bir para alacağım. Bunlar saf ailecek herhalde delirmişler. Neyse Rıfkıcığım, sen burada dur tamam mı tatlım? Ben aşağıda birazcık televizyon izleyeceğim. Burada böyle oturuyorsun zaten, değil mi? Ya hala bana bakıyor gibi gözleri. Neyse. Neyse ben aşağı iniyorum. Ya oyuncak bebekle konuşup duruyorum ben de. Delirdim mi ne ya? İneyim aşağıya, o zaten burada duruyor. Gelince de hala durmaya devam eder zaten. Ne var? Aa, Survivor başlamış. Oturayım da biraz izleyeyim şunu. Oh mis gibi ya. Oturduğum yerden para kazanacağım. Çok güzel. <laughs> Ay bu Survivor da çok komik ya. Bu ne biçim bir şey ya? Geçemediler bir yeri. Aa. Aa. Bu ne lan? Bebek ağlaması geliyor bir yerden. Tövbe estağfurullah, dışarıdan mı geliyor acaba? Ama sanki yukarıdan geliyor ya. Oyuncak bebek ağlayamaz ki ama. O nasıl oluyor ya? Bir bakayım dur gidip. Rıfkı! Rıfkı sen mi? Rıfkı? Rıfkı nerede ya? Burada oyuncak bebek yok muydu şimdi? Allah Allah. Rıfkı! Neredesin çocuğum yavrum? Tövbe estağfurullah. Oyuncak bebek nereye ki? Korkmaya başladım ha. Burası cinli ev midir nedir? Rıfkı. Ana o ne lan? Sanki şurada bir şey oturuyor. Bu Rıfkı değil mi ya? Burada ne işi var bunun? Kendisi gelmiş olabilir mi buraya kadar? Rıfkı ben seni alayım tamam mı canım? Ben seni şöyle bir alayım kucağıma. Ay tövbe yarabbi, aldık bunu kucağımıza. Nereye koysam ki acaba? Ya gerçekten çok korkmaya başladım. Bu oyuncak bebek gerçek mi değil mi anlamıyorum. Gideyim şu aynı yerine geri koyayım bari. Gel Rıfkıcığım şuraya otur tatlım. Rıfkı burada otur tamam mı? Bak ağlayıp ağlayıp duruyorsun. Ses senden mi çıkıyor? Nereden geliyor anlamadım ben ya. Bunun annesini mi arasam ya? Oyuncak bebek delirmiş mi ne? Bunun içine pil mi falan mı koydular ya? Ağlayıp duruyor. Tövbe tövbe. Neyse ben gideyim artık ya. Birazcık yatayım.
Din don.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi ki ya? Allah Allah. Çıkırt.
Kızım.
Efendim amca.
Kızım bir dakika bakayım. Ay annesi gitti değil mi?
Amca ne oluyor ya? Bu evde ne işin var? Ben buraya tanımadığım insanları alamam. Ben burada bir tane oyuncak bebeğe bakıcılık yapıyorum.
Sen de bir şey fark etmedin mi?
Ne fark etmedim mi amca?
Kızım oyuncak bebeğe bakıcılık yapılır mı? Mantıklı mı bu?
Amca sen kimsin ya? Bakıcılık yaparım yapmam sana ne? Ben parama bakarım ya. Para alıyorum. Bu evdekiler delirmiş zaten. Oyuncak bebeğe çocuğum diyorlar. Konuştuğunu sanıyorlar ama oyuncak bebek konuşmuyor.
Ben bu evin karşı komşusuyum. Bak şimdi. Bunun babası delirdi. Tamam mı? Kadın da az kaldı delirecek. Bu oyuncak bebek lanetli lanetli gerçekten lanetli kızım.
Ya amca saçma sapan konuşma. Sen de yaşlanmışsın. Benimle kafamı buluyorsun ya. Git hadi yatacağım, uyuyacağım, zıbaracağım ya.
O zaman kendin gör de gör gününü. Hadi bay bay.
Hadi amca hadi hadi. Tövbe estağfurullah. Herkes kafayı yemiş burada ya. Bebek niye lanetli olsun? Oyuncak bebek o ya. Tövbe tövbe. Gideyim azıcık yatayım şurada. Oh mis. Ay uyuyayım birazcık ya. <gasps> Pi. Pi. Aa, aa, bu ne? Bu ne ya? Bebeğin burada ne işi var? Ay! Ya inanamıyorum. Bu bebeğin burada ne işi var? Ben uyuyordum ama onu şuraya bırakmıştım yukarıya. Ya ne yapacağım şimdi? Bu amcanın dedikleri gerçek olabilir mi acaba? Bu bebek gerçekten... Yok canım, oyuncak bebek kıpırdamıyor ki, konuşmuyor bile. Yani bebek dediğin ağlar değil mi? Hiç bundan ses çıkmıyor ki. Allah Allah, ne yapayım ya bunu ben? Ay çok korkmaya başladım. Ben en iyisi bu bebeği alayım da yerine koyayım ya. Burada ne işi var bunun? Hey Allah'ım ya Rabbim, delirmeye mi başlıyorum ne? Gel bakalım oyuncak bebek. Şimdi bak sen burada duracaksın tamam mı? Burada otur. Evet aferin sana, işte burada böylecik dur. Tamam mı? Ben şimdi tuvalete gideceğim. Bak beni uğraştırma lütfen ya. Zaten konuşmuyorsun etmiyorsun, korkmaya başladım. Ya bence rüya gördüm ben. O amcanın dediklerinden sonra gerçekten rüya gördüm ya. Bu gerçek olamaz çünkü. Neyse bir gideyim tuvalete. Ay birazcık elimi yüzümü yıkayayım ya şurada. Delirmeye mi başlıyorumdur nedir ya Rabbim ya Resul ya. Nay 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 nay. Aa, Işıklara ne oluyor ya? Allah Allah, elektrik sanki gidip gidip geliyor, anlamadım. Neyse ya, bir şey olmaz. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ah! Bir şey söyleyeceğim. Arkamda bebek mi var yoksa ben yanlış mı görüyorum aynadan? Ah, ah. Korkmadan bakmam lazım. Korkmadan bakmam lazım. 1, 2, 3. Hop. Hey çocuk. Oyuncak bebek. Allah Allah, burada değil ama aynadan baktığımda buradaydı. Ya gerçekten deliriyorum ya. Çok korkmaya başladım. Ya ben bu bebekten gerçekten korkmaya başladım. En iyisi annesinin dediği görevleri falan yapayım ya. Neredeydi bu bebek? Nereye koydum? Ha, yukarıya koymuştum. İnşallah orada duruyordur, yoksa kalp krizi geçireceğim. Aa, burada duruyormuş. Allah Allah, ben yanlış gördüm demek ki. Merhaba bebiş. Ben şimdi sana güzel güzel ninniler söyleyeceğim, tamam mı? Hatta sana masal okuyayım ben. Şimdi ilk görevim masal mıydı ya? Evet, masaldı. Şimdi okuyorum bebiş. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde develer tella, pireler parlarken ondan sonra bir tane bücür varmış, tamam mı? Ya uf, ben ne yapıyorum ya, delirdim galiba. Bu bebişe masal anlatıyorum ama anlamıyor ki bir şey. Oyuncak öyle duruyor ya. Of, gerçekten çok kararsız kaldım şu anda. Ya ben kafayı yedim ya da bunun içine cin kaçmış. En iyisi ben bu çocuğu yatağa koyayım ya. Uyusun orada, ben de rahat rahat gideyim aşağı televizyon falan seyredeyim. Evet bebiş, yat bakalım şöyle. Heh. Evet ya, koydum yatağın üstüne bakayım. İyi tamam, böyle dursun bu. Ben gideyim birazcık televizyon seyredeyim bari. Ay aşağı ineyim de biraz kafayı dinleyeyim ya. Vallahi bu çocuk beni delirtti. Aa, o ses ne ya? Çocuk böyle ağlıyor, bir şeyler diyor sanki. Allah Allah. Aa, korkmaya başladım. Ah, ev yanıyor. Anne, ev yanıyor şu anda. Ne yapacağım? Allah, bunun annesini aramam lazım. Acilen annesini aramalıyım. Hemen annesini aramalıyım. Tıt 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 tıt. Heh, tamam. Tıt tıt.
Alo.
<laughs> Merhaba. <laughs> Aylin Hanım. <laughs> Aylin Hanım.
Ay Buse Hanım. Ne oluyor, ne oluyor?
Aylin Hanım, çok fena ev yanmaya başladı. Bebek ağlaması falan geldi böyle sinirli bir şekilde. Şu anda ev yanıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs>
Ay Buse Hanım, yoksa istediklerini yapmadınız mı Rıfkı'nın?
İstediklerini mi? Ya ama o oyuncak bebek, istediklerini yapmadım yani. <laughs> Çok fena.
Ay inanamıyorum. Size inanamıyorum Buse Hanım. Size güvenmiştim. Hemen ondan özür dileyin ve affetmesini umun. İnşallah sizi affeder.
Nasıl ya, oyuncak bebekten özür mü dileyeceğim şimdi?
Anlamıyor musunuz? O oyuncak bir bebek olsa ben böyle davranır mıyım? Allah'ım yarabbim.
Allah'ım delireceğim. Peki tamam, kapatıyorum. <laughs> Ay delireceğim ya. Ne yapacağım şimdi? Rıfkı'dan özür dilersem bu evin yanması durur mu acaba? Rıfkı. Ay Her yer yanıyor. Ne biçim ağlıyor ya? Bu kulaklarım çok fena patlayacak şimdi ya. Rıfkı ağlama. Bak ben sana yaptığım şeyler için özür dilerim, tamam mı? Affediyor musun beni? Rıfkı beni affettin galiba. Ay yangın durdu ya. Oh be, iyi bari. Rıfkı merak etme, tamam mı? Bak tam sana iyi davranacağım bundan sonra.
Ding dong.
Kim geldi ya? Gene yaşlı amca mı? Kim o? Ah, annesi gelmiş sonunda. Hoş geldiniz.
Siz ne yaptınız ha? Ne yaptınız? Ev yandı değil mi?
Ev yandı birazcık.
Çünkü Rıfkı'nın istediklerini yapmadınız değil mi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç mantıklı gelmedi. Oyuncak bebeğe masal anlatmak gerçekten çok mantıksız bir hareket olurdu yani. Benim suçum değildi bunlar.
Buse Hanım, Rıfkı nerede?
Yukarıda yatırdım şimdi. Gelin böyle bakın. İşte Rıfkı burada. Buyurun.
Ay canım oğlum, canım cicim oğlum. Sana kötü mü davrandılar? Benim yavrum benim. Oy oy annesinin kuzusu. Ne yaptı oğlum sana? Ne yaptı bu bakıcı? Anlat bana. Hı hı. Hı hı. Anlıyorum oğlum.
Çocuk konuşmuyor ki ya.
<laughs> Demek Rıfkı'ya kötü davrandın ha?
Ah! Lan ne oldu bu anneye?
Şimdi bittin sen.
Aa, anne! Anneciğim nasıl bir eve geldim ya ben? Ay Allah Allah, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ay kadın orada. Vallahi bakıyor buraya doğru. Anne ben gidiyorum. Bir daha hayatta gelmem buraya. Ne biçim çocukmuş be bu. Kadın da manyamış, çocuk da manyamış ya. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim ve arkadaşlarımın kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Gitaristv yeni bir kanal açtı arkadaşlar. Bilmem biliyor musunuz? İsmi Roblox Kralı. Onu da takip ederseniz ve videolarına like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Pamir'in de kanalı var arkadaşlar. P4M1R. Onu da YouTube'dan takip ederseniz çok sevinirim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Like atarsanız ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.